Ey Yüce Allah! Sonsuz rahmetin, engin merhametin ve aşkın ışığıyla kalbimin en derinliklerindeki sancıları, yorgunlukları ve kırgınlıkları sana açıyorum. Bu dünyanın karmaşası, hayatın acımasız rüzgarları ve zamanın dönen çarkı içinde, içimde biriken hüzün, yalnızlık ve umutsuzluğu senin yüce varlığın sıcaklığına teslim ediyorum. Ey Rabbim, kalbimdeki her kırık, her yarayı senin şefkat dolu dokunuşunla onar. Bana huzurun, sükunetin ve yaşamın içsel dinginliğinin kapılarını aç. İçimde fırtınalar koparken, gözlerimde süzülen yaşlar, senin yüce varlığın ve aşkının bir yansıması olsun. Her damla yaş, bana yaşamın zorlukları arasında bile senin lütfunla yeniden doğan umut ışığını hatırlatsın. Bazen dünya üzerindeki tüm karanlıkların, acıların, endişelerin arasında kalbim bir sessizlik çığlığıyla seni arar. O derin sessizlikte senin varlığını, şefkatini ve yardımını hissedebilmek bana yeniden güç, cesaret ve ilahi huzur versin. Ey Allah'ım, bazen içimdeki o tarifsiz boşluğu, yalnızlığı ve kırgınlığı anlatacak kelimeler yetmez. Her adımımda, her nefeste senin varlığını hissetmek, bana yaşamın en zor anlarında bile umut verecek bir ışık sunmak için sana yalvarıyorum. Sen, yaraları iyileştiren, kederi dindiren ve ruhlara yeniden hayat veren yüce şefkatinle kalbimdeki her sızıya derman ol. Bana yeniden gülümsemenin, sevinçle uyanmanın ve yaşamın her anını derinden hissetmenin gücünü ver. Ey Rabbim, zaman zaman yorgun düşerim. Bedenim ağır, ruhum solgun ve kalbim kırık dökük parçalarla dolu. İşte o anlarda senin varlığının bir mucize gibi içimde canlanmasını, gözlerimde yeniden umut ışığının belirmesini diliyorum. Bana her darda, her hüznün ardından gelen aydınlık sabahları müjdele. Gecelerin karanlığında, yıldızların sessizliğinde bana senin sevgi dolu lütfunun ve yardımının izlerini hissettirecek bir güç ver. Böylece ben her düşüşümden yeniden kalkıp senin yolunda yürümenin huzurunu yaşayabileyim. Ey Yüce Allah! Kalbimin en hassas köşelerine sinmiş olan endişelerimi, korkularımı, üzüntülerimi ve şüphelerimi sana emanet ediyorum. Onları senin engin merhametinle ve şefkatinle sil. Yerlerine ruhumu aydınlatan, kalbimi ferahlatan ve yaşamıma anlam katan bir huzur, dinginlik ve sevgi yerleştir. Bana her fırtınadan sonra çıkan gökkuşağı gibi karanlık günlerin ardından aydınlık, umut dolu sabahlar nasip eyle. İçimde yeniden yeşerecek olan umut, sevgi ve inancın ışığıyla dolu bir yaşam senin lütfun ve yardımınla mümkün olsun. Ey Rabbim, dünya üzerindeki tüm acıların, dertlerin, kederlerin arasında kalbimde taşıdığım umut kırıntılarını koru.
Bana yaşamın her alanında senin varlığını derinden hissettirecek, ruhumu sarıp sarmalayacak bir koruyucu ol. Her adımımda, her nefeste senin varlığının getirdiği içsel sükuneti, huzuru ve neşeyi yaşat. Bana yaşamın tüm zorluklarıyla, engelleriyle ve belirsizlikleriyle mücadele edebilmem için güç ve dayanıklılık ver. Ey Allah'ım, içimdeki tüm yalnızlıkları, kırgınlıkları ve umutsuzlukları senin şefkat dolu varlığın ışıltısıyla sil. Bana yeniden sevebilmenin, umut edebilmenin ve yaşamı kucaklayabilmenin coşkusunu ver. Gözlerimdeki her damla yaş artık yalnızca senin aşkının, rahmetinin ve lütfunun bir simgesi olarak kalsın. Her damla bana yaşamın tüm acılarının, kederlerinin ardından senin ilahi merhametinin nasıl doğduğunu, umutla nasıl yeniden filizlendiğini hatırlatsın. Ey yüce Rabbim, kalbimde taşıdığım tüm karanlık düşünceleri, derin endişeleri, korkuları ve üzüntüleri senin ilahi şefkatinle aydınlat. Bana yaşamın tüm fırtınaları arasında sabit kalabileceğim, güçlü durabileceğim ve yeniden umutla dolu bir yaşam sürebileceğim ilahi bir güç ver. Bana her zorluğun, her acının ardından senin yardımınla doğan aydınlık sabahları, her karanlık gecenin ardından senin varlığının getirdiği umut dolu günleri müjdele. İçimde yeniden canlanacak sevgi, umut ve inanç senin varlığının sıcaklığında yükselsin. Ey Allah'ım, senin kudretinle, varlığınla ve lütfunla kalbimi, ruhumu ve bedenimi her türlü dertten, sıkıntıdan ve acıdan koru. Bana yaşamın karmaşası içinde kendi iç huzurumu bulabilme yetisini ver. Bana her zaman senin varlığını hissettiğim, senin rehberliğinde ilerlediğim ve senin yardımınla yeniden dirildiğim bir yaşam sürdürme imkanı sun. Beni tüm dertlerin, kederlerin ve acıların ötesinde senin ilahi huzurunun ve sevginin ışığında yeniden yeşerecek, ruhumu aydınlatacak, kalbime sıcaklık verecek bir yuvanın içine al. Ey Rabbim, gözlerimden süzülen her damla yaş, bana senin ilahi varlığının, rahmetinin ve aşkının en saf ifadesi olsun. Her damla bana yaşamın zorlukları arasında yeniden umut bulmanın, yeniden sevebilmenin ve yeniden var olmanın gücünü hatırlatsın. Kalbimdeki her yara senin şefkatin ve merhametinle sarılsın. Ruhumdaki her kırgınlık senin ilahi lütfun ve yardımınla silinsin. Bana içimde yeniden filizlenecek o tarifsiz huzuru, dinginliği ve mutluluğu ver. Böylece ben yaşamın tüm engelleri arasında senin varlığının ışığında yeniden doğabilim. Ey yüce Allah!
Bu duayı kalbimin en derin köşelerinden, ruhumun en samimi duygularıyla sana sunuyorum. Bana her an senin varlığını hissettirecek, yaşamın tüm zorluklarına karşı direnç verecek ve içimi umut, sevgi ve sükunetle dolduracak o mucizevi yardımı ihsan eyle. Bana her düşüşümde yeniden ayağa kalkma gücü, her zorlukta dimdik durma cesareti, her acıdan sonra yeniden doğma umudu ver. Beni yaşamın tüm karmaşası arasında senin ilahi rehberliğin ve yardımının ışığında huzurlu, dengeli ve mutlu bir hayat sürmeye muvaffak eyle. Allah'ım, kalbimde taşıdığım tüm umutları, hayalleri ve arzuları senin yüce rahmetin ve lütfunun sıcaklığına emanet ediyorum. Bana yaşamın tüm dertleri ve belirsizlikleri arasında senin varlığının getirdiği gerçek huzuru, sükuneti ve mutluluğu tatma fırsatı ver. Bana senin ilahi şefkatinin, yardımının ve korumanın her daim yanında olduğunu hissettiren, içimi derinden ısıtan, ruhumu aydınlatan bir güç bahşet. Bana her an senin varlığını, rehberliğini ve yardımını hissettirecek, kalbimi ve ruhumu dinginlikle dolduracak bir yaşam sun. Kalbimin derinliklerinde saklı kalan tüm acıları, kederi ve yalnızlığı senin ilahi şefkatinle mercime dönüştür. Bana yaşamın tüm fırtınaları arasında sarsılmaz bir dayanak, her düşüşümde yeniden ayağa kalkabilme iradesi ver. İçimde yeniden filizlenecek umut, yeniden yeşerecek sevgi ve sarsılmaz inancın ışığında her adımımda senin izninle yürüyebilme gücünü bana bahşet. Ey Yüce Allah, bu duanın her kelimesi, her satırı bana senin varlığın, rahmetin ve engin şefkatinin bir hatırası olsun. Gözlerimde süzülen her damla yaş, bana yaşamın zorlukları arasında nasıl yeniden umut bulduğumu, kalbimin nasıl senin sevgisiyle onarıldığını hatırlatsın. Bana ruhumun derinliklerinde taşıdığım her hüznün yerini senin lütfunun, yardımının ve sevginin getirdiği tarifsiz huzur, sükunet ve mutluluk alsın. Ey Rabbim, kalbimi, ruhumu ve bedenimi senin yüce korumana emanet ediyorum. Bana yaşamın tüm belirsizlikleri, sıkıntıları ve acıları arasında senin varlığının ve yardımının ışığında gerçek huzuru, sükuneti ve içsel dinginliği bulabileceğim bir yaşam nasip eyle. Bana senin varlığını her daim hissedebileceğim, her adımımda rehberliğini ve yardımını derinden tecrübe edebileceğim bir hayat ver. Böylece ben hayatın getirdiği tüm zorlukların üstesinden senin sevgisiyle güçlenen bir yürekle gelebileyim. Amin, amin, amin.